Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine bölme ve bölünebilmenin beşinci testiyle devam ediyoruz. Yukarıdaki şekilde yan yana bulunan herhangi üç parça soldan sağa doğru yüzler, onlar ve birler basamağını oluşturacak şekilde üç basamaklı sayılar yazılıyor. Evet, yani yan yana bulunan diyor. Bakın burası önemli. Yani biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu şekilde oluşturabiliriz. Yan yana bu şekilde ve son olarak da bu şekilde oluşturabiliriz. üç tane sayı oluşturabiliyorum zaten. O yüzden ne yapalım? Şurada üçünü de yazalım. dört A yedi. İkinci sayımız A yedi B ve üçüncü sayımız arkadaşlar yedi B C olarak yazılacaktır. Örnek de vermiş burada. dört A yedi oluşan üç basamaklı sayılardan biridir. Yazdık zaten burada. Bu sayıların tümü üç ile bölünebildiğine göre A artı B artı C en çok kaçtır diyor. Bunların en çok olması için sırasıyla A'nın, B'nin ve C'nin en çok olmasını sağlamam lazım benim. Şimdi hangisinden başlayacağız arkadaşlar? Bakın bundan başlayalım. Niye? E, en az bilinmeyen bunda var. E, bu sayı üç ile bölünecekse rakamları toplarım üç ve üçün katı olması lazım. E, A artı on bir yapar. E, on birin üç ile bölümünden kalan iki. O yüzden A artı iki bu üç ile bölünecekse A'mız bir, dört ve yedi olur. E, en büyük seçeceğim için arkadaşlar A'yı yedi seçelim. Burada hemen bulduğumuz o A değerini yazalım. E, yedi, yedi, on dört. on dört artı B. E, on dördün üç ile bölümünden kalan iki olduğuna göre B artı iki. E, bunu da üç ile bölünebilmesi için, tam bölünebilmesi için B'nin bir, dört, yedi olması lazım. B'yi yine en çok yedi seçtim burada. Hemen şurada B gördüğüm yere arkadaşlar yedi yazıyorum. Ne olacak? Burada da benzer şekilde C artı iki gelmiş olacak değil mi? Benzer şekilde yine arkadaşlar C'de bir, dört, yedi olabilir. En büyük değeri de yedi geldi. E bunların üçünün toplamını istiyor. Ne gelecek arkadaşlar? yirmi bir. Doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim ikinci soruya. Aynur elinde bulunan on sekiz bilyenin tamamını yukarıda verilen basamak kutularına her bir kutuda en az bir, en fazla dokuz bilye olacak şekilde bilyeleri koyup yukarıdaki bilye sayısı üç basamaklı A B C sayısının basamaklarını oluşturacak şekilde modelleniyor. Bak on sekiz tane bilye varmış. Hepsinde de en az bir tane olacakmış arkadaşlar. Tamam. Bu sayılar için ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. dokuz ile kalansız bölünebilir diyor arkadaşlar. Bölünür tabi. Sonuçta ben e, nasıl paylaştırırsam paylaştırayım. Yani yüzler, onlar ve birler basamağına ne verirsem vereyim arkadaşlar. Bunların toplamı ne olacak? on sekiz bilye olacak. E on sekiz zaten dokuzun katı olduğundan dolayı her halükarda arkadaşlar dokuz ile kalansız bölünür. Tamam mı? ikiye bakalım. Rakamları farklı en küçük A B C sayısının dört ile bölümünden kalan birdir. Rakamları küçük olacak değil mi? Rakamları farklı olacak ve en küçük sayı olacak arkadaşlar. Şimdi o zaman ben E, bir yüzler basamağına ne vereyim? bir yapayım. bir vereyim. Niye? En küçük olmasını sağlayacağım ya. Yüzler basamağında biraz ne yapalım arkadaşlar? Cimrilik yapalım. Değil mi? E, o zaman bakın e, ben şimdi bunlar toplamda on sekiz tane olacak ya. Evet. E, on sekiz tane olması için onlar ve birler basamağında on yedi tane kaldı geriye. E, bu on yediyi sağlamak için tek bir ihtimalim var arkadaşlar. dokuz ile sekiz. Öyle değil mi? Ama ben sayıyı küçük yapmak istediğim için sekizi buraya vereyim. dokuzu da buraya vereyim. dört ile bölümünden kalan son iki basamağına baktım. seksen dokuzun dört ile bölümünden kalan birdir diyor. Doğru mu? Doğrudur arkadaşlar. Değil mi? İkinci öncülümüz de doğru. üçe bakalım. beş ile tam bölünebilen en büyük sayının altı ile bölümünden kalan dörttür. E beş ile tam bölünebilecekse bu sayı, o zaman son birler basamağının sıfır ya da beş olması lazım. Ama her birinde en az bir tane olacağı için o yüzden bu sıfır olma ihtimali yok. E o zaman ne olacak arkadaşlar? Birler basamağı kesinlikle ama kesinlikle beş olacak. E en büyük sayı diyordu. E o zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Yüzler basamağına maksimum verebileceğim sayıyı vermem lazım. E dokuz, beş daha on dört. Onlar basamağında haliyle ne kaldı? dört kaldı arkadaşlar. on sekiz olacak ya toplamı. E, altı ile bölümünden kalan dörttür diyor. E ben bu sayıyı altı ile böleyim. Bakın bir kere altı, altı, otuz dört, beş kere otuz, kırk beş geldi. E, altı kere yedi değil mi? kırk iki. Bakın kalan ne geldi? üç gelmiş oldu. Burada dört diyor arkadaşlar. Demek ki yalan. Doğru cevabımız bakın bir ve iki oldu. Tamam. Gelelim üçüncü soruya. Bir su firmasının damacanaları on bir litre su almaktadır. Şekilde göstermiş. Firma hacmi, hacmi dört A iki B litre olan birinci su tankındaki suyu damacanalara boşalttığında yedi litre su arttığına göre diyor. Şimdi bu damacanalardan kaç tane var arkadaşlar? Bilmiyoruz. Biz diyelim ki x tane olsun. Şimdi o zaman ne olacak? Bakın benim e, şu kadar litre suyum var. dört A iki B litre suyum var. Damacanalarına boşaltacağım. Bakın on bir çarpı x olacak. Değil mi? Şimdi iki tane damacana, damacanam olsa on bir çarpı ikiden yirmi iki olur. üç tane olsa on bir çarpı üç otuz üç olur. Yani ben ne yapıyorum? Damacanayla e, adediyle aslında bu on bir litreyi çarpıyorum. Değil mi? Ve yedi litrede ne olmuş arkadaşlar? Su artmış. Tamam. İkinci su tankındaki suyu damacanalara, yani şunu beş A bir B, bu suyu ne yapacak arkadaşlar? Yine damacanalara boşaltacağım ben. E bunda da yine on bir çarpı e, kaç tane damacana lazım olacak bilmiyorum. Y tane damacana lazım olsun bunun içinde. Ve kaç litre su artar diyor. E, artan da soru işaretiyle yazalım arkadaşlar. Tamam. E, buradan ne yapalım? Alttakinden e, üsttekini çıkartalım. Eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. E, taraf tarafa topladığım zaman bakın ne olacak? E, dokuz yüz doksan mı kalıyor? Evet. E, burada da on bir ortak parantezine alırsam y eksi x gelecek. Artı soru işaretinden de yediyi çıkartırsam soru işareti eksi yedi olmuş olacak. Değil mi? E, bu eksi yediyi bu tarafa atayım.
Sol tarafa atayım. dokuz yüz doksan yedi mi olacak? Tamam. E buradan y eksi x'e ben doksan dediğim zaman burası dokuz yüz doksan olur. dokuz yüz doksan yedi olması için de bakın soru işaretine ne kalıyor arkadaşlar? yedi kalmış oluyor. Doğru cevabımız bakın B şıkkı. Tamam. Buna bir yıldız atalım bence ya. Fena soru değil. Gelelim dördüncü ve son sorumuza. Sabah yürüyüşü yapan Hasan adım sayacına ilk baktığında ekran önce şekil birdeki e, Y yirmi dört X, belirli bir süre sonra tekrar baktığında şekil ikideki X sıfır altı Y dört basamaklı sayılarını görmüştür diyor. Sayaç yakılan kalori, kaloriyi adım sayısını on sekize bölerek hesaplamaktadır. Yani bu şekilde başladı ve bu şekilde bitirdi. Değil mi? E, o zaman ben bu sayının bundan büyük olduğunu söyleyebilir miyim? Evet. Yani aslında e, y sayısı x'ten küçük olması lazım değil mi? Hatta eşit de olabilir. Eşit de olabilir. Duruma göre bakacağız. Evet. E, şimdi arkadaşlar yukarıdaki her ya on sekize tam bölünecekmiş ya bu. on sekize tam bölünecekmiş. Her iki ekranda da yakılan kaloriler birer tam sayıyı göstermektedir. Yani tam sayıyı bölecek, tam sayıyı gösterecekse on sekize demek ki tam olarak bölünmesi lazım. E bu sayı on sekize bölünmesi için iki ve dokuza bölünmesi lazım haliyle. iki ve dokuza bölünmesi lazım. E biz buradan anlarız ki o zaman birler basamağına etki ediyor ya iki ile bölünebilme. X ve Y'nin çift olduğunu anlarız. X ve Y çift olmalı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bir sürü alternatif olduğundan dolayı biz X ve Y'nin durumlarını tablo şeklinde ne yapalım? Değerlendirelim. Tamam. Ee, tabii dokuza da bölünmesi lazım aynı zamanda. Aynı zamanda dokuza da bölünmesi lazım. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın burada. dokuz ile bölünebilme kuralından rakamlarını toplayacağım. dokuz ve dokuzun katı olması lazım. Rakamlarını toplarsam x artı y artı altı. E bunun dokuzun katı olması için bunun ne olması lazım arkadaşlar? üç olması lazım. E bir dokuz daha eklersem niye? Çünkü dokuza bölünebilme kuralında arkadaşlar hep bir sonrakini ilkini bulduktan sonra hep dokuz dokuz ekleyeceğim. Yani ne olacak? dokuz eklediğim zaman on iki olacak. Bir dokuz daha eklesem yirmi bir olacak. Fakat x ve y burada rakam olması gerektiğinden dolayı iki sayının iki rakamın toplamı en fazla dokuz dokuzdan on sekiz olur. Değil mi? Burada bıraktık. Şimdi e, aynı şekilde bakın burada da rakamlarını toplasam zaten x artı y artı altı gelmiş olacak. Benzer durumda bunlar olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi x artı y'nin biz ne yapalım? E, üç olduğu durumlara bakalım. X artı y'nin üç olduğu durumlara bakalım. Şimdi aynı zamanda bakın x'in de y'den büyük olduğunu göz önünde bulunduralım. E, haliyle şimdi x sıfırdan farklı, bir kere x de sıfırdan farklı olacak. Y de sıfırdan farklı olacak değil mi? Buralarda olduğu için arkadaşlar. Binler basamağında oldukları için.
Yani ben buna bir dediğim zaman e, x'te ne gelecek? Haliyle iki gelecek. Başka alternatif yok arkadaşlar bu üç için. Ama e, y için bakın x artı y'nin on iki olma durumu için biraz alternatiflerimiz fazla olacak değil mi? Hatta bu durumda olmaz. Niye? Biz x ve y'nin çift olması gerektiğini söyledik. Burada biri tek biri çift çıkıyor arkadaşlar. E bu sıfır olduğu zaman bak sıfır olduğu zaman ne olacak? E on iki olma şansları var mı bunun? X'in on iki olma şansı var mı? Yok. E zaten y de sıfırdan farklı olacaktı. Buna iki diyeyim. E o zaman haliyle x'e on kalıyor. E bu durumda söz konusu olmaz. Buna dört dediğim zaman arkadaşlar e, x'e ne kalıyor? sekiz kalmış oluyor. E buna altı dediğim zaman otomatikmen buna sekiz kalmış oluyor. E, buna sekiz dediğim zaman buna sekiz derim ama x y'den daha büyük olacaktı değil mi? Bu durum olmaz. Tamam. E, şimdi başka ne yapacağız arkadaşlar? Bakalım şimdi. Hasan sayaca baktığında bu iki zaman aralığında en fazla kaç adım atmıştır diye bizden e, istiyordu arkadaşlar. Bakalım şimdi. Buradaki iki durumu da değerlendirelim. X yerine sekiz, Y yerine dört alalım önce. X yerine iki duruma da bakalım. X gördüğüm yere bakın şu ilk durumda sekiz yazıyorum. sekiz, sıfır, altı, Y yerine de dört yazıyorum. Şu ilk durumda ne var arkadaşlar? Y yani dört, iki, dört, X de sekiz. Bundan bunu çıkardığım zaman altı, bir, sekiz, üç. üç bin sekiz yüz on altı geldi. En fazla diyordu arkadaşlar. En fazlayı soruyordu. Değil mi? İkinci durumda da bakın bunu yazacak olursam X ve Y yerine e, X gördüğüm yere sekiz, sıfır, altı, Y'yi gördüğüm yere de altı yazıyorum. iki, e, şu ilk durumda iki, iki, dört ve sekiz yazıyorum. Yine çıkartıyorum. sekiz geldi. Değil mi? beşten dört çıktı. bir, sekiz, yediden iki çıktı. beş geldi arkadaşlar. Ee, beş bin sekiz yüz on sekiz gelmiş oldu. Niye öyle oldu? Bir yanlışlık mı yaptık? Yanlışlık yaptık değil mi? Şurası y yerine altı yazacağız ya. Şurada y yerine altı yazacağız. Niye iki yazdık biz? altı, iki, yirmi dört, x gördüğüm yere de sekiz yazıyorum. sekiz, bir, sekiz, bir. bin sekiz yüz on sekiz gelmiş oldu arkadaşlar. Biz en fazlayı istediğimizden dolayı bakın üç bin sekiz yüz on altı gelmişti. Doğru cevabımız B şıkkı. Bence bu güzel soruydu. Buna bir yıldız atalım. Daha iki yıldız atalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.